Lan dur lan dur. Dur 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 benim ben. Dur lan dur. Herkese merhaba arkadaşlar. MİNECRAFT Survival Games'in diğer bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir hızlıdan bir ortaya koşacağım. Ya baba niye bunu açtın ki sen? Ben şunu alayım kaçayım. O tarafa gitmeyeceğim. Oraya gitmeyeceğim de. Nereye gideceğim? Bilmiyorum. Benim adam ölmüş mü? Yo, benim adam yaşıyor. Ya bir de tam bela bunlar ya. Kılıç da yok. Hiçbir şeyim yok. Allah kahretmeye. Kanka onu alamam, orada ölürüm. Aha şurada sandık var. Vallahi sandık var. Giden var mı ki? Aç bir şunu. Aa, bir bok çıktı. Şimdi. Aha. Güzel bir şey çıktı sonunda. Şunu ver. At gitsin bunu. Bunu üçe koy. Bunu da at. Bunu yukarı al. Bunu da aşağı al. Bunu da giy dümenden. Dümenden giyelim. Tamam, gidip milleti keselim. Kimse güçlenmeden. Şu tepede bir kamyon adam var. Savaşın savaşın savaş savaş savaş. Clean up clean up clean up clean up. Oha oğlum yavaş be. Tutundun mu lan ona? Gelme. Bu hastasına bak ya, bir de beni kovalıyor. Allah, bu taraftan geldi bu sefer de. Kaç. Bana gelen var mı? Gelen yok. Bakayım. Aha sandık. Süper bir sandık çıktı. Şöyle ya. At gitsin bunu da. Geliyor mu adam? Yok, gelmiyor. Tamam, güzel. Kaç kişi kalmış? on kişi kalmış. Oğlum on tane adam ne yapıyorsunuz bu oyunda ya? Lan biri geldi zannettim, çok korktum. Bakayım. Şunu da ver, bunu da ver. Süper. Bir tane de yemeğim olsa o da varmış. Tamam. İndim. Kaçıyorum. Abi millet dehşet vuruyor oyunda ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şimdi burada ne var? Burayı niye yaptınız oğlum sandık yoksa ya? Allah cezanızı vermeye. Benim arkadaşım ölmüş mü? Oğlum benim arkadaşım nerede acaba ya? Şurada bir tane de, bir tane de burada sandık var. Aha. Bu iyi oldu. Şunu attım gitti. Tamam. Her şeyden bir tane almışız. Maşallah. Ortaya karışık mix yapmışım. Allah. Gözüm şey oldu bir an. Az da şeye lava atlayacaktım. Aşağı al, aşağı al. Kimse geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam. Benim arkadaşı da öldürdüler. Yapacak bir şey yok. Şimdi. O money bot. Ne yapıyorsun kankam? Nasılsın? Selam. Dur, takım olalım. Takım olalım. Takım. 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 Tamam. Takım olalım. Adam geldi. Adam geldi. Lan adam geldi, adam.
Allah. Oğlum dur bekle lan, beni bekle, beni bekle. Oğlum bu adamın niye canı gitmiyor lan? Vuruyoruz bir saat. Bekle beni. Gel gel. Bak. Bak. Dur lan. Aha bir tane vurdum şükür. Gel buraya, buraya gel. Gel saldıralım. Koşun. Ulan koşun. Millete kan kusturmuştur bu, koşun. Oltam alayım. Hava desteği var bir de. Gitmeyelim. Kanka gitmeyelim be oraya be. Vallahi öldürür. Lava atar bak ikimizi de. Tepeye çıkıyor uyanık. Oğlum böyle saldırmasak daha iyi değil mi ya? Ha? Koş lan. Koş. Ay anasını avradını, ben buraya takıldım. Bir de oraya ondan koymuş ya ruh hastası. Allah. Nereye gitti lan adam? Sağ olasın bro. Öldürdün mü lan adamı? Adamsın lan sen. Tamam ne yapıyoruz? Dur lan vurma. Tamam lan dur dur. Aa eyvallah bro. Sağ olasın. Teşekkür ederim cansın. Şimdi kim kaldı? Kanka bu adama bir şey mi yapsak ya? Bak şunu vereyim sana. İşine yarar mı? Yarar mı lan? Çakmak yapayım ben. Bakayım. İşe yarar bir şey. İşe yarar bir şey yok kanka ya. Benim onlar işime yaramaz. Hadi gel. Gel gel. Hop. Şuradan atlayalım. Diğer adamları gidip bulmaya çalışalım. Oğlum arkalamazsın değil mi lan sen beni? Eyvallah ama adam yardımcı oluyor en azından. Nankörlük yapmıyor. Ama biz yapacağız. Yapacak bir şey yok. Öldüreceğiz. Şimdi. Tıt tıt tırı tıt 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 tıt. Ortaya gidelim. Ortaya bir gidelim. Şöyle. En son zaten bu adamla da savaşıyor oluruz. Aha sandık buldum. Bir dakika. Bir tane de elma alayım. Al kanka. Sen al bunu. Sen, sen oyna. Güvendireyim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi gelin. Şimdi. Aha adam var. Adam var. Adam var adam adam adam. Adam var orada. Saldıralım. Hadi gel. Ula koşun. Adam burada. Bekle lan, nereye kaçıyorsun? Gel gel. Oo beyler.
Buraya gel. Gel buraya. Öleceksin kanka. Öleceksin öleceksin. Öleceksin, gel buraya. Buraya gel. Hayır hayır kaçmak yok. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Kaçma. Ya oğlum yapma işte bunu ya. Nereye kadar kaçacaksın? Seni yakalayacağım ki ben. Gel buraya. Aha tutundu. Lan dur lan dur. Dur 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 benim ben. Dur lan dur. Lan dur lan benim. Oğlum bendim lan. Lan neyse can, eline sağlık. Teşekkür ederim dost. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.